Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi serial bulduğum zaman tekrar kuracağımı söylemiştim. Tamamen bir kurulum videosu çekeceğimi söylemiştim. O zaman hiç oyalanmadan geçelim. Hemen serial'a gireyim ben. Videoyu durdurmak zorundayım. Bildiğiniz gibi serial paylaşımı yasak olduğundan. Hem yasal suç hem de sitede suç. O yüzden videoyu durdurayım. Girdiğim zaman daha sonra gelecek ekrana. Evet, devam ediyoruz şu anda. Sanırım videoyu durdururken bir senkron sorunu falan oldu. Neyse, şimdi kuracağımız yer değiştirmek istersek şuradan değiştirebiliriz ki. Bakalım, bir Yandex'e kurmayı deneyeceğim. Kuracak mı? Büyük ihtimal kurmayacak. Olsun, deneyelim. Şöyle koysak. Bir de şunu koysak sanırım olacak. Next diyoruz ve kurulumumuz başlıyor ve Windows Ultimate kullanıyorsanız şöyle bir uyarı. Devam ediyoruz. Evet, oldu. İstediğim yere kurdu. Crack olmadığı için video kurulumunun sonunda oyuna giremeyeceğiz. Sadece nasıl temiz bir şekilde kurulduğunu göstereceğim. Kurulum ekranında değişiklik olarak ben bir şey göremedim. Yine aynı adımlar. Yine kolay bir kurulum evresi. Kurulum bittikten sonra göstereceğim oyun içini, img dosyalarını falan filan falan filan. Neden masa üstüne dönüyor anlamadım ama. Evet, yükleniyor. Özelliklere bakalım şunun bir. Ne kadar kalmış. Maşallah hepsini doldurmuşuz. Yok, doldurmamışız. Öyle falan. Sanırım PES'i gösteriyor içindeki diskte boyutunu. Şu 7,5 GB kurulduğu zaman tabii 7,5 GB oluyor. Onlar da herhalde ondan düşük değildir. MSN sesler geliyor. Videoyu uzatmanın manası yok. Ben şurada durdurayım videoyu. Hem şu MSN'yi kontrol edeyim. Ondan sonra devam edelim. Evet, şöyle devam edelim. Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir arkadaşım uyardı beni kurulumu yaparken, video çekerken.
Region dosyasının içinde ki oyunu kurduğunuzda oyun içinde olacak şu şekilde işte. Oyun dosyası geldiği zaman şurada region falan filan olacak. Region geldiği zaman onun içinde eng yazıyor. Onu TR yaptığınız zaman orijinal sürümde de aynı şekilde geçerli. Veya oyunu kurmadan önceki ekrana alırsak onu TR yaptığınız zaman kurulumunuz Türkçe bir şekilde olacak. İngilizcesi zayıf ve belki kurulumda amatör olan arkadaşlar için önemli bir şey. Ve tabi bu videoyu izlerseniz çok rahatlıkla kurarsınız artık. Şimdi videomun sonlarına geliyorum. Bitti ve klasik bizim PES'imiz, PES görüntümüz. PES 13 settings, img dosyaları, top dosyaları, Şampiyonlar Ligi dosyaları da vardı ve ayarlarımız. Bakalım bir şeyler değişmiş mi? Değişmemiş. Çerçeve atlamayı etkinleştir. Oyun yavaşlıyorsa bu ayarı etkinleştirin. Yüksek kalite, çözünürlük. Burada da bilgisayarınıza uygunu yapmanız gerekiyor. 4.3 seçerseniz 16.9 bilgisayarda şu çektiğim yer kadar görürsünüz oyunu. Eğer 4.3 bilgisayarda 16.9 seçerseniz, düzeltiyorum. Evet, 16.9'muş. Ekrana sığmaz. Oyunun bir nevi içinde zoomlanmış bir şekilde olursunuz. Ben şöyle ikisini de etkinleştirmek istiyorum. Zaten klavye etkinmiş. Bunu da kontrol cihazı 2 yapalım. Evet. Ses stereo. Ses testi. Evet. Online. Bakalım. Falan filan, buradan da online oynarken konuşabiliyorsunuz. Özellikler şu an benim hepsi iyi. Hepsi kaldırıyor. 3 GB'lık bir RAM'ım var. Ekran kartım biraz kötü olsa da hepsi şu an önerilen sistem gereksinimlere uyuyor, iyi. Bir de PES 13'e girmeye çalışalım ama boşuna bir deneme olacak. Cracksız girmeyecek. Sizi ikna etmek için bir gireyim. Evet, gördüğünüz gibi CD veya DVD takın diyor. Falan filan. Tekrar deneyelim, yine olmayacak. Evet, videomun burada sonuna gelmek istiyorum. Bayağı uzun bir süre olmuş. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Crack bulduğum zaman yine oyundan, içinden ilk videolar, ilk maçlar, ilk şeyler hep bende olacak. <laughs> Beni takip edin. Bir de konuya bir de mesaj yazarsanız video hakkında, tabi oyun hakkında Biliyorum ne hakkında yazacağını. Oyun hakkında yazarsanız eğer büyük ihtimal link isteyenler olacak. Lütfen tekrar tekrar belirtiyorum. www.google.com diye bir site var. Oraya yazdığınız zaman o size her şeyi iletiyor, her şeyi buluyor. Çok efsanevi bir şey. Ben de yeni keşfettim. Hemen açayım onu. Bakın şöyle bir site. Açılırsa eğer. Evet, bir de bunun tarayıcısı varmış. Müthiş bir şey ya. Evet. Şöyle bir site. Müthiş bir site gerçekten. Ne yazarsanız buluyor. Mesela ilk okul arkadaşım falan yazıyorsunuz. Buluyor şöyle. İlkokul arkadaşım, bakın ilkokul arkadaşım Facebook falan varmış. Her neyse, videoyu uzatıyoruz. Benim adil kullanım kotamı oluyor yüklerken ne oluyorsa. Farksız yerlere geldik. O zaman bir dahaki videoda oyun içinden inşallah video ile görüşmek üzere. Başka kurulum hakkında bir video çekmeyeceğim. Gayet basit. İyi günler diliyorum. Esenle kalın.